Videoda mı?
Evet, şu an YouTuber Çağrı videosuna başladı. Bugün balık tutuyor Çağrı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün acaba bunu ne kadar uzağa atacağım? Haha. Bu kadar gitti. Bir kere daha deniyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu bir çekelim. Evet arkadaşlar. Siz de böyle yapmak istiyorsanız bu nasıl yapılır? Arkadaşlar ilk önce bunu böyle kancadan tutuyorsunuz. Tuttuktan sonra bakın şu kapak var ya. Bu kapağı şöyle şey yap, şöyle açacaksınız. Açtıktan sonra böyle attığınız zaman hemen bırakacaksınız. Mesela şöyle bakın. Bak şimdi arkadaşlar şöyle şey yaparken bıraktım. Öyle şey yapınca uzağa gider. Ama öyle yapmayınca böyle tam şöyle şey yapınca yaparsak hiç gitmez. Video bitti arkadaşlar. Hadi görüşürüz.